Merhaba. <clears throat> Sesim ne oldu? Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de ee, bir tane video atmıştım arkadaşlar. Car Parking videosu. Ee, köprüye çıkmıştık hatta. İzleyenler bilir. Köprüye çıkmıştık arkadaşlar. Şimdi bu arabalarımızla deneyeceğiz. Az arabamız var. Böyle gördüğünüz gibi. En iyi arabalar şu dördü. Tofaş'ı bırak. E Tofaş da iyi aslında. Neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım ama ilk önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, ilk arabamız Tofaş. Tofaş'la bir deneyelim istiyorum. Tofaş'ımız şöyle arkadaşlar. Böyle gördüğümüz gibi. Böyle araba. Gelin şimdi deneyelim. Bakalım köprüye çıkabilecek miyiz? Bekliyoruz. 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 Heh. Evet arkadaşlar, bu video kısa kısa sürecek. Şimdi hemen çıkalım. Şöyle gece ve şöyle gidiyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik. Buradan da şurası var arkadaşlar. Oradan da çöp bu e, atlayacağım buradan. Yani yok yok denize atlamayacağım arkadaşlar. Şimdi izleyeceksiniz. Anlarsınız. Şöyle. Evet. Şimdi en geriye geleyim. Evet şimdi son üç, iki, bir. Bastım. Hadi bakalım. üç sefer deneyeceğim arkadaşlar. Oldu mu? Bu arada hayır, olmadı. Olmadı olmadı. En baştan deneyeceğiz arkadaşlar. İkinci denemedeyiz şu an. İkinci. Üçe kadar deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa yapacak bir şey yok. Allah. Geç şuradan şöyle. Allah, çarptık. Arabanın motoru hasar görünce yiyecek. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen buraya tekrar geldik. Allah. Hı.
Evet. Şimdi ikinci denemedeyiz arkadaşlar. Diyeceğim, motor hasar gör. Yo, motor yerinde lan gerçekten. Mis gibi. Neyse arkadaşlar, bir de deneyelim. Dedim motor hasar görecek diye. Neyse artık. Şöyle hemen gaza bastım. Bastım. Vallahi aynısı gibi gidiyor. Evet, bastık. O, evet, biraz yavaşlamış biraz ama. Yok, atlamadım. Diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Diğer arabamız herhalde Passat'tı. Yok yok yok, kamyondu kamyondu evet. Kamyon muydu, öyle bir şeydi evet. Evet arkadaşlar. Bu kamyonumuz mafya kamyonu. <laughs> Böyle. Gördüğümüz gibi. Şöyle hemen başlayayım. Bunun hızına bakayım. Hızı üç yüz doksan I P ya. Bunun atlanılmaz. Atlanılmaz, atlanılmaz. O Passat'ta da olmayacak kesin. Hızı düşük. Bayağı düşük. Hiçbir şeyini alamadım. Aldım da. Ya bakacağız, bakacağız. Bu ne olmayacak gibi geliyor bana. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen dönelim. Anam ben niye buradan döndüm? Ha, şuradan kısaltma yoldan gideceğim. Oyun çok kötü dönüyor. Evet. <clears throat> Kısaltma yoldan gidiyorum. Aslında kısaltma yolu da değilmiş. <clears throat> Neyse. Şimdi geldik buraya. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Bu video kesin dokuz dakika alır. dokuz dakika iyi. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu mafya kamyonumuzu deniyoruz. Allah. Arabamızı kilitleyelim. Şimdi basıyorum gaza. Bastım, basıyorum. Hadi bir, ya bir yüze hemen geçemiyor ki araba.
Hı. Basıyoruz ama kesin olmayacak gibi. üç sefer ya da iki sefer deneyeceğim ya. Evet. Kamyon olmuyor. Olmuyor. İkinci denememizi de deneyelim. Ondan sonra diğer arabamıza geçelim arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen. Bekliyoruz, bekliyoruz. İnşallah kamyonla değil de Passat'la yaparız inşallah ya. Takas atarlarsa kabul ederim güzel arabaysa arkadaşlar. <laughs> Bu arada bu arabayı takas etmeye çalışıyorum. Mafya kamyonu diyorum. Şöyle hemen dönelim. Allah. Evet. Ah. Bu. Şimdi bastım gaza. Evet. Gidiyoruz. İkinci denememiz. İnşallah yaparız diyeceğim ama bilmiyorum, yapar mıyız, yapar yapamayacağız. Kesin yapamayacağız. Çünkü araba hiç basamıyor. Evet. Gördüğümüz gibi deney başarısız. Kamyonla yapmak biraz imkansız. Evet arkadaşlar, otobüsümüz, ay otobüs diyorum pardon. Kamyonumuz böyle kaldı. Devam edelim. Başarısız. Şimdi Passat'tayız arkadaşlar. Passat'tayız. Ee, Passat'ta nasıl yapacağız? Bilemiyorum. Yaparız bir bakalım. İnşallah yaparız. P P'si kaçtı bunun? Ay bir saniye. yedi yüz yirmi sekiz belki yapabiliriz arkadaşlar. Hızı varmış bayağı. Şöyle hemen Passat'ta bir bakalım. İnşallah olur. Hızlı arabalarla oluyor oraya çıkmak bayağı. Aa, tam yanında durduk, yakın yerde. Peki. Şöyle. Ama takas geldi lan. Ya çok kötü arabalarla takas etmeyin arkadaşlar. Çok kötü arabalar bana takas atıyor ya. Ben bu Passat'ı hiçbir zaman satmam diyecektim. Araba hızlı olduğundan denize direkt şlop gitti. Şehir dışına çıkmışız ya. Dur şöyle yapacağım. Olmuyor lan. Olmuyor. Para ödeyeceğiz abi. Şöyle hemen gidelim. Allah yavaş yavaş.
Hemen tamam. Şöyle yaptık arkadaşlar. Arabamız böyle gördüğünüz gibi Passat. Evet. Şimdi gaza basacağım. Bastım gazı, gidiyorum, hadi bismillah. Bismillah. Bas gaza. Hadi hadi hadi. Yaparız yaparız yaparız. iki yüz oldu. Ah be, ah be. Köprüye yetişemedi ama. Oha. Lan. Arabada hiçbir hasar yok bu arada arkadaşlar. Bakın. Passat sağlammış arkadaşlar. Neyse, ikinci denememizi de deneyelim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Otobüsle kesin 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 olmaz. Tamam. En sonunda Bugatti var arkadaşlar. Onları belki yapabiliriz. Çünkü hızı bin üç yüz mü? bin yedi yüz mü ne H P arkadaşlar? bin yedi yüz H P herhalde. İnşallah yaparız yani Bugatti ile. Şöyle. Sakin yahu. Evet. Bastım. Basamadım. Ya yine mi çıktı? Oha, yine sağlam lan. Yine yetmiş beş lira ödüyoruz arkadaşlar. Şimdi inşallah deneyebiliriz. İnşallah deneyebiliriz. Arkadaşlar bunun her şeyini yaptırdım. Her şeyini değil de. Farları mesela renkli üç liralık. Onu adam yapmış. Bana takas ettirdi. Ondan sonra drift atarken dumanını da sarı yapmış. Öyle. Şimdi basacağım gaza şöyle. Şimdi bastım gaza. Hadi bakalım. İnşallah yaparız. Uçtu ama yetişmiyor arkadaşlar. Araba sağlam mı? Vallahi sağlam abi, arabaya bak. Neyse, diğer iki arabamıza geçiyoruz. Geçiyoruz. Hmm, diğer iki arabamız araba değil de otobüs ama <laughs> yapamayız ki. Deneyelim yine de arkadaşlar. Böyle Fenerbahçe Spor Kulüp otobüsü. Linçlemeyin aga. Linçlemeyin.
Tamam. Şimdi giriyoruz. Yarış yüz kırk tane yarış kazanmışım. Ha yok, yarış yüz kırk. Kazanma yüz on, kaybetme otuz. Oyunun ilk başlarında kaybetmiştim arkadaşlar. Ondan sonra anladım. Ee, yarış yarışı anladım. Y P'ler falan, hız. Öyle kazandım hep. Evet, şimdi otobüs deniyoruz ama otobüs yapamaz kesin. Arkadaşlar şey diyeceğim size. Ee, I D'mi falan yazdıysanız, arkadaşlık, arkadaşlık isteği eklesi, eklediyseniz veya beni bir car parking'de gördüyseniz şey, golfünüz varsa e, bu otobüste takas ettiririm. Gerçekten takas ettiririm bu arada. Evet. Şöyle geçelim. Oyunda ismi Mafya arkadaşlar. Direkt Mafya. Aa, takas geldi. Tır. Olmaz kanka. Hı. Otobüs de çok yavaş gidiyor. Yani yaparız bunu ya. Çok güzel yaparız değil mi arkadaşlar? Çok güzel yaparız. Drift'li bir otobüs diyeceğim. Çekilin lan. Lan çekil. Aha, otobüs gitmiyor. Geri gel. Burada da otobüs gitmiyor ya. Geri döneceğiz. Şöyle geri dönelim öyle. Abi atma. Şöyle gelelim. Şuradan dönelim. Oradan otobüs çıkmıyorsa buradan gideceğiz. Mafya diyor. Abi otobüsü olmak, almak için deliriyorlar. Devam edelim. Şöyle dönelim. Bak kurallara uyuyorum. Çizgide gidiyorum. Anam. Şöyle dönelim şuradan. Tamam. Çok sessiz durdum. İnşallah burayı da çıkarız da. Allah arkadaşlar. Herhalde bunu yapamayacağız. Evet arkadaşlar, otobüsü de iptal. Yapamıyoruz. Şimdi o efsane arabadayız. O bak buradan da çıkamayacak. Bak iyi izle.
Bak çıkamadı arkadaşlar. Tam şurası geliyor otobüsün. Şuralar bir şey oluyor da otobüs büyük. Ama şimdi en son benim efsanevi arabam. Şöyle gördüğünüz gibi. Bugatti. Şimdi şunu deneyelim. Bugatti'yi deneyelim. İnşallah yaparız. Yapacağımı da inanıyorum. İnşallah yaparım. Bakacağız. Hemen şu bağlansın. Bunu iki sefer deneyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra videom bitiyor. Kısa demiştim. Kısa olacak demiştim. Şöyle. Buradaymış, yakındaymışız. Evet. Ya yine mi ara arabaya yakıt doldurdum? Ya niye yakıt? Yakıt olmasa oyunda keşke arkadaş ya. yüz yirmi para gidiyor. Hemen dolduralım da şunu. Allah, oyun çok kötü dondu. Aa bak mesela Golf var. Size bu arabayla belki verebilirim. Evet, bekliyoruz. Yarım saat bekleyeceğiz aga. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Ee, hadi. Hadi. Gerçekte bu kadar sürmüyor aga ya benzin almak. Böyle. Hadi. Heh. yüz kırk iki lira. Evet hemen. Şöyle. Evet. Geldik. Hı, gelemedik. Araba sağlam mı? Passat daha sağlam bu arada. Bu hemen bir yere çarptı. Hasar yedi. Sakin. Sakin. Bak hasar yemiş şuradan arkadaşlar. Şimdi iki sefer deneyeceğim. Videoyu uzatmayayım. Şöyle hemen dönelim. Allah nereye gidiyor? Tamam bastım. Bas gaza. Hadi yaparsın.
Çok az kaldı be. Çok az kaldı be. Çok az kalmıştı. Tekrar deniyoruz. üç sefer daha deneyeceğim hadi. Yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Yapacağız. <clears throat> Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Allah! Araba direkt öne gitti zaten. Niye gitmiyor? Hasar yemiş gibi galiba. Gidelim hemen. Geldik. Abi araba yerinde durmuyor ki. Abi bug yok mu da böyle para ödemeden girsek? Çok para gitti abi. Geriden mi gidecektik bu arada? Evet. Abi yok ya, biz böyle yapamayız. Ama bir deneyelim dur. Evet. Yavaşça. Bastım. Hadi bismillah. Aga olmuyor. Dört sefer deneyecektim. Oha, araba önünden oldu. Arkadaşlar hiçbirisiyle yapamadık. Yapacağımız bir şey yok. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.